Anca Ali Başkan.
Hı?
Tamam.
Evet, bugün başlıyor muyuz?
Başla.
Evet, bugün Adıyaman'ımızın Taşlıçay köyündeyiz. Kürtçe ismiyle Havayık'tayız. Havayık'ta İl Genel Meclis üyelerimizle, Sayın Hamza Özçelik'le, Sayın Mehmet Fatih Olgun'la birlikte Havayık köyümüzü ziyaret ettik. Yapılan hizmeti inceliyoruz. Şu anda köyümüzde altyapısı yapılması çalışmaları devam ediyor. Tabii köyümüzde bu altyapı Büyükçay Barajı kapsamında Toplulaşma Reformu Genel Müdürlüğü'nden yapılan bir altyapıdır. DSİ Genel Müdürlüğümüz tarafından yapılıyor. Özellikle ben burada bu hizmetin devam ettiği için Sayın Cumhurbaşkanımıza, Disiplin Kurulu Başkanımız Sayın Ahmet Aydın'ın teklifleriyle, Cumhurbaşkanımızın Sayın Recep Tayyip Erdoğan destekleriyle, talimatlarıyla burası başladı. İlimizde Büyükçay Barajı kapsamında ihalesi de yapıldı. Büyükçay Barajı kapsamında bütün bu arazilerimizin sulanması demektir. Bununla ilgili başlamadan önce Toplulaşma Reformu Genel Müdürlüğü tarafından altyapıları burada 145 köyümüzün mezralarla birlikte 145 köyümüzün altyapısı yapılması tüm hızıyla devam ediyor. Evet, köylerimizde tabii altyapı bittikten sonra köylerimiz bu sefer kilitli park taşını isterler. İnşallah altyapı tamamladıktan sonra hemen ardında 2022 yılı yatırım programı almak kaydıyla inşallah önümüzdeki bahardan başlamak üzere bu köyün kilitli park taşlarını da yapacağız Allah'ın izniyle. Meclisimizin desteğiyle tabii. Genel meclis üye arkadaşlarımız da burada. Köylerimiz şehirle bir farkı kalmadığını diyebiliriz. İnşallah burası biter bitmez o toz dumanda da kurtarırız. Önce bir güzel bir stabilize çekeceğiz. Stabilizeden sonra kilitli park taşını yapacağız Allah'ın izniyle. Köyümüzde çöp toplaması yapılıyor, ilaçlama yapılıyor. İçme suyu sıkıntısı yok. Yollarımız asfalttır. Sağ olsunlar, köylülerimiz de bizleri seviyor. Takdirle bizleri karşılıyorlar. Biz köylülerimize teşekkür ediyoruz. Köylerimize ne yapsak azdır. Bu vatanda, bu güzel insanlarımıza ne kadar hizmet yapsak azdır. Hizmetlerin en iyisine layıklar. Hizmetler yetiyor mu? Yetmiyor. Gittikçe hizmetler istenilir. Vatandaşımız hizmetin daha iyisinde isterler ki istemede de haklılar. Biz de onlar...
O ses gitsin diye bir stop etsin istersen.
Stop. Hasan kapat.
Tamam. Şimdi muhtara gel.
Ben Taşlıçay Köyü Muhtarı Mehmet Emin Kara. İki dönemdir muhtarlık yapıyorum Taşlıçay Köyü'nde. Bugün köyümüze ziyarette bulunan Adıyaman İl Encümenleri, İl Başkanı, Meclis Başkanı Mehmet Can Erdoğan ve Daimi Encümen Hamza Özçelik ve Bütçe Başkanımız Mustafa Fatih Olgun'la beraber köyümüze ziyarette bulundular. Bizi şereflendirdiler. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Köyümüze şeref verdiniz. Ve bu çalışmaları yerinde izlemek için Adıyaman'da 100 kilometre bu köye geldiler, kırsal kesime. Ve kendilerine çok çok teşekkür ederim. Bu hizmetlerin devamını dilerim. İnan ki bu köyümüz altyapıyı dört gözle bekliyordu. Ve bu hizmeti yapan ve milletvekillerimiz Ahmet Aydın Bey'e ve Cumhurbaşkanımızın katkılarıyla bu işler ayakta duruyor. Çünkü Cumhurbaşkanımızın bir lafı vardı. Hiçbir köy altyapısız, susuz, yolsuz kalmayacak, elektriksiz kalmayacak diye bir programları vardı. Ve kademe kademe pey pey bu uygulamaları uyguluyorlar. Kendilerine çok teşekkür ederim. Ve inan ki artık bu köyümüzün <clears throat> parke taşları da geldikten sonra su sorunu yok, yol sorunu yok. Altyapıda olduktan sonra ha kahta ha bizim köy. Köyden göç edip de Adıyamanlara, Mersinlere gitmenin bir anlamı yok. Burada her şey mevcut. Hava temiz, koşullar güzel ve Allah'ın izniyle bu çalışmaları bitireceğiz ve köyümüz çiçek gibi kokacak. Çünkü ilaçlama desen sivrisinek için her 5-10 günde bir Adıyaman'da çalışmalar oluyor, geliyor burada ilaçlıyorlar. Biz görüyoruz çünkü imza atıyoruz yaptıklarına dair. Çöp toplama aracı geliyor ve çöplerimizi de alıyorlar. Aynı şehir gibi yani artık çarşıya gitmenin bir anlamı yok. Burada her şey var, her şey mevcut. Ve tekrar bizim bu il encümenlerine, başkanımıza ve daimi encümenimize, diğer encümen arkadaşımıza Mehmet Fatih Olgun'a geldikleri için teşekkür ederim. Başarılarını dilerim ve Allah razı olsun. İyi ki geldiniz, bizi gururlandırdınız, çalışmaları yerinde eylediniz ve biz çok mutluyuz, çok sevindik, çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Nasıl?
Onu kapat, onu kapat kaldırdıktan sonra onu da bir çek.
Lugar koyun abi.
Yere yere. Hadi sen onu yap.
Ver sen ben.
Onu kaldırırken de bir çek. Şimdi televizyon böyle şeyler. Yeniden başla şey. Fatih.
Hı?
Yeniden başladın mı? Evet.
Dur ben.
Ha, git Fatih böyle.
Öyle gidiyor aşağı.
Şey ver aslında şey çeksin sen gel.
Yok tamam, sıkıntı yok.
Sen bizim şefe ver.
Sen ver hasarı.
Ha, Hasariye ver. Fatih sen Hasariye ver. Sen öbürleri de ben konuştuktan yan çektin değil mi? Böyle tuttun değil mi hepsini?
Efendim? Yok.
Ha, tamam.
Çekim güzel.
Böyle uzağa git. Boruları çekiyor, gör, onu çekiyor, boruları da çekiyor.
O çocuğu kaldırın orada. Çocuğu çıkardırın.
Hocam yakış fırını var ya. Şu gel.
Canım çekilin orada.
Ha, tamam.
Al baba.